Eyes in the sky, gazing far.
Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, Efsane Lige yolculuk devam ediyor. Şu an üç bin üç yüz otuz dokuz kupadayız. Bu an şu an itibaren birkaç saldırı yapalım. İlk başta intikamlara bir bakarız. Eğer aktifse oraya saldırı yaparız. Oradan, e, kupa alırız. Tabii kupa yüksekse alırız, yoksa, e, saldırı yapmam. Ve burada güncelleme geldi. Tabii dengeleme gö-, e, güncellemesi, Ağustos oyun dengelemesi diye. Bunlar biraz saçmaladı ya. Hani şifacıyı tuzaklar görmüyor. Eskiden görüyordu, sonra kaldırdılar, sonra yine, e, görmemek, görmek zorunda kaldırttırdılar. E, yani atıcıyı getiriyorsun. Yani biraz oyunun, e, e, bir altı ayını göremiyorlar. Hep günlük yaşıyorlar galiba. Günlük bir program yapıyorlar. Şu anlamda söyledim. Şifacılar hava tuzaklarını e, tetikliyor. Yeniden diyor, bak yeniden. Tamam. Burada problem yok. Peki bunu neden yeniden yaptı? O zaman, e, şifacılar, e, güçsüzdü. O zaman atıcılar yoktu. Atıcılara getirdin. E, şifacılarla atıcılar uyumlu oldu bu sefer. Ama düşünmen gerekiyor bunları. Hani oyunda dalga mı geçiyorsun? Yani bir kere yap, temiz yap. Hani onun gücünü düşür, bunun gücünü düşün. Ben ona göre program yaptım. Hani, e, ya bu programı yapmak o kadar basit bir iş değil. Hani şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada o, e, beş gün diyor. Vuracağım on, on iki gün, on gün, on iki, on dört gün. Yani ben kırk gün, e, madenciyi yükseltmeye çalışıyorum. Çünkü madencinin hasarı yüksek. Ben ona göre program yapıyorum ve ona göre, e, askerleri yükseltmeye çalışıyorum. Ama bugün yer mi geliyorsun? Diyorsun ki kardeşim kusura bakmayın, ben bunları ayarlarını düşürüyorum. İyi de zamanında getirirken niye, e, ayarlamıyorsun? E, böyle sorun yaşıyorum. Ben o zaman madenciyi daha kullanamayacağım. O anlama geliyor ve bu da gerçekten üzücü bir durum. Umarım bu da böyle, e, saçma sapan hareketler yapmazlar ve güzel bir oyun onlar. Hani, e, yorumlara da bakıyorum. Abi yedinci köye bir şey gelmiş mi? sekize yok, dokuza yok. Hani bunlara da bir şeyler gelsin. Hani, e, kullansınlar yavru ejderi yediye yok, ver. Ye-, yedinci seviye köy binasında olsun. Veya yedi sekizinci köydekiler de biraz bir şeylerle olsun. Her şey açık değil onlarda ve onlar da şikayet ediyor. E, burayı da çözmemiz gerekiyor. Ama şunu da bilmemiz gerekiyor çünkü on birinci köyler için geliyor. Neden? Çünkü on birinci köyler para veriyor kardeşim. Amaç o. Hani on birinci köylerin hepsi yüzde seksen. Yani şimdi Clash of Clans'ta adam şuna bakıyor. Diyor ki, e, on birinci e, gelen anlamda on birinci köy olan kişiler daha çok para veriyor ve en çok para onlar verdiği için ben pastayı, e, ya da servisi onlara yapıyorum kardeşim diyor. Belki ondan da olabilir. O açıdan bir şey diyemem. Evet, dilerseniz sevgili dostlar şu intikamlara bir bakalım. Şöyle yapalım ilk başta.
Bu saldırmıştı saat. Bakalım var mı? Yok. Var mı? Yok. Oğlum nasıl kalkan yok lan? Ben anlamıyorum. Var mı? Yok. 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 Var. Ee, on yedi kupa değmez. Tamam. Neden? Çünkü usta ligde. Tamam. Neyse buraya es geçelim. Şu kalkanı kaldıralım. Ben kalkanları hepsini kaldırıyorum dostlar. Aktif tutmuyorum çünkü kupayı e, efsane lige çıkacağım için e, kalkanla işimiz yok. Kalkanı hemen kaldırmamız gerekiyor. Burada şuna bir milyon do bir milyon altın verdim. Depoyu biraz daha düşürdüm. E, Pekka bir şey yaramıyor. Aldık işte öyle dursun diye. E, bin kaç? bir milyon dolar. bir milyon altın. Evet. bir milyon altın. Şimdi aslında şu dekorasyon kısmına baktığımız zaman da dekorasyonda fazla alınacak şey yok. Ee, ne alınacak ki yani? Ben ne yapayım başkalarının bayrağını? Bana bir tane bayrak yeter. Bir de Azerbaycan bayrağı olsaydı alırdım vallahi. O da yok. Ya da Türk devletleri bayrağı olsaydı onu da alırdım. Ee, belki burada kaçırdığım varsa dostlar bana söyleyin, o bayrağı alalım. Ee, bizi temsil eden bayrağı e, çekebiliriz. Bakıyorum. Yok yani. Yok. Milli bayrak, milli bayrak, milli bayrak. Tamam. Yok gibi geliyor bana. Umarım vardır inşallah Azerbaycan bayrağı ama ben göremiyorum. Evet, dilerseniz sevgili dostlar şu bayrağı da şöyle yapalım. Görsün bak Türk. Tamam. Şöyle. Tamam, güzel oldu değil mi? Adam oraya gelecek. Lan şu dalgalanmaya bir bakayım orada ne var diye. Evet, buradan da şunu alalım. Dilerseniz sevgili dostlar bir eşleşme bulalım. yirmi dört kupa ki yirmi dört kupayı alamam bu askerlerle. otuz kupa geldi. yirmi kupa alabilirdik. yirmi dört kupa, bir kupa garanti burada kupası e, alma hani. Ama yirmi dört kupa. Ee, mesela buna saldırmak. Mesele mesela buna saldırmak. Aslında yirmi dört kupa da bayağı iyi de barbar okçuyla alabilir miyiz? Alırız gibi geliyor ya. Bir deneyelim ama öyle hafif gibi şey gibi görmeyin köyü böyle ha, dandik köy abi falan diye düşünmeyin. Ee, iyi köy diyemem ama kötü köy de diyemem. Ama şu şey ee, tamam orada golem vardı zaten.
Tamam. Çok güzel gidiyoruz. Tamam. Tamam. Şuraya bir öfke atalım. Şuraya bir iyileştirme. Tamam. Bir koruyucu şu an kullanmak istiyorum. Çünkü klan kalesinden askerler çıktı. Hemen şuraya bir büyücü at- şey atalım. Zehir atalım. Tamam, zehirler onunla uğraş. Şu hava tamam. Atıcı şeyi aldık ya. E, sorun kalmadı. Avcı uçağını aldım, aldıktan sonra tamam, problem yok. Kralı unutmayalım. otuz altı şunu bir lan bir kırk yapamadım şu kralı ya. Deli ediyor beni var ya. Tamam, iki yıldız garanti oldu. Üçüncü yıldızı alma olasılığımız var mı? Ki şu an düşük gibi gözüküyor. Aynen öyle, düşük. Hemen çıkalım. Şöyle vur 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 vur. Tamam, çık hemen. Tamam. Çıktım çünkü alamayacağımı anladığım için kral, e, büyük koruyucu ve kralın can, kraliçenin canı bitmesin diye. Evet, ne aldık? on altı kupa aldık. Bu güzel. Bu bence gayet güzel on altı kupa için. Bonusları görüyorsunuz. Onu kendiniz de hesaplayabilirsiniz sevgili dostlar. Güzel bir yüz yetmiş altı bin bonus geldi. Şimdi hemen askerleri basmadan ilk başta bir iki bir yapalım. Bir tane de zehir atalım. Bu hazır olsun. Bunu gönderemiyoruz. O zaman göndeririz. Tamam. Şimdi o zaman şuraya hemen dokuz. Şuraya da dokuz. Ondan sonra şuraya da şuraya da bir dokuz yapalım. Kaç dakika? on yedi dakika değil mi? Bak şimdi sevgili dostlar. Okçuyu da tam onu on yedi dakikaya ayarlayacağım. Fazla kaçtı. Tamam, on dokuz olsun. Tamam, on dokuz dakikaya ayarladım burayı. Burası kaçmış? Buranın on dokuz. Tamam. Bak şimdi burayı da on dokuz. Tamam. O zaman bir yeri şurayı da on dokuz yapalım. Tamam, ne yaptık? kırk tanesini o zaman e, şunu yirmi yap, yapacağım. Böyle hepsini o zaman yirmi dakikaya getireceğim. Ki hepsi aynı anda çıksın. Burası yirmi iki yirmi üç oldu. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Tamam, şunu şöyle yapalım. yirmi üç, yirmi üç, yirmi bir. Şurayı da artık doldururuz. Al sana yirmi beş oldu burada. Tamam. kırk yapalım onu da. Tamam. Evet sevgili dostlar, hazır olsun. İkinci saldırıyı yaparız. Ha, bu arada e, ikinci saldırı yapmadan önce e, burada pozitif gidiyoruz. Her şey güzel gidiyor değil mi? E, şu kısım sağ taraftaki pozitif yanımız var. E, sol tarafta pozitif yanımız yok. Ben bu akşam köy düzenlemesi yapacağım. Tabii bunun içeri, içeriğini çekmeyeceğim. E, yeni e, troll köyler var. Troll da değil de anti düzen diyelim onlara. Evet. Anti e, köy düzenlemeleri var. Ona geçiş yapacağım sevgili dostlar. Biraz onun için birkaç tane şablon. Yani e, e, kaç tane şablon? Bir buraya ve bir buraya toplam e, beş tane şablon lazım. Burayı ellemeyeceğim. Burası sabit kalacak.
Burada büyük ihtimal şunu istiyor. Heykeli koyalım. Tamam. Şimdi işaretle. Ha, şunu da göstereyim de e, şunu da bilin, bilmenizi istiyorum. Yeni başlayanlar da bilsin. Veya on birinci köy olanlar da bilsin. Şimdi e, yüz otuz saniye başı hasarı top atarın e, yüz yirmiye çıkarmışlar. E, yüz yirmiye çıkardılar ama eskiden yüz ondu, yüz yirmiye çıkardılar. Bak yüz ondu okçu kulesi de. Ben bunları çok detayları seviyorum ve bakmak da hoşuma gidiyor. Bu da yüz ondu. Top atar da yüz ondu. E, ileride büyük ihtimal bu e, okçu kulesinde büyük ihtimal onlar yüz yirmi yapmışlardır. E, teste girmiştir. Baktı çok etkili oluyor. Daha güçlü oluyor. Ondan da olmuş olabilir. Büyük ihtimal okçu kulesini de e, yüz, e, yüz yirmiye çekebilirler. yüz ondan yüz yirmi yapabilirler. O da ileride belli olur büyük ihtimal. Ama top atarları yüz on yapma, ha, şundan yapmamış olabilirler. Düzeltelim orayı. Düzeltelim. Okçu kulelerin yapmama nedenleri hava savunmasında herkes hava savunmasına dönsünler diye. İşte lav tazı balona dönsünler diye. E, okçu kulelerini yüz ondan yüz yirmiye çekmemişler ama top atarı yüz ondan yüz yirmiye çekmişler. E, top atarı neden yapmışlar? Çünkü kara birim, biriminde atıcılar çok etkili olduğu için atıcıları durdurmak açısından top atarları yani kara birimlerini bir, e, on yukarı çıkarmışlar. Yani yüz ondan yüz yirmiye çekmişler. Anlayacağınız bu. Yani benim anladığım mantık bu. Bir de e, taktik avcı uçağının da e, sistemi de değişti. Buradan da zaten detaylardan, haber kısımlarından da görebilirsiniz. Zaten bu detayları hemen hemen anlamışsınızdır. Şimdi evet, bir as- askerler hazır olsun dostlar. Evet dostlar, askerler hazır. Dilerseniz bir saldırı daha yapalım ve sonra yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. Ee, buradan askerler şöyle baktığım zaman da askerler hazır olduğunu görebiliyorsunuz. Tamam, üç tane atlama büyüsü varmış. Buradan bir başlayalım bakalım ne olacak. otuz iki kupa yirmi iki alabilir miyiz ki? Bu nasıl bir köy lan? <laughs> Böyle bir köy düzeni yok ya. Bakalım başka ne çıkacak? yirmi bir kupa kara iksir. Bayağı iyi güzel kara iksirler var aslında burada, biliyor musun? Hani kara iksir sorun olmaz. Gün boyunca bir elli tane saldırı ya da yirmi otuz tane saldırı yapsan çok güzel bir kara iksir toplarsın. Veya yirmi tane. otuz kupa. otuz kupa buradan bana göre güzel bir yıldız gelir. Aslında şuradan atsak içeri girer ama en güzeli, mantıklısı şöyle atmak. Tamam.
Hadi. Şurayı da atlamaya atalım ki. Ah! Lanet olsun. İçeri gir. otuz bir yirmi kupa alırız. yirmi kupa garanti gibi. Şuraya hemen şöyle yapalım. Abi şu kartalı indirin ya. Tokatlıyor resmen bizi. Tamam. Şöyle biraz daha bakalım. Aa, yıldız. üç yıldız yok. Tamam. üç yıldız alma olasılığı yok. Devi X'i, şu X'i önemli. X'nin e, hani şeyler var ya, beş bin tane, üç bin tane falan, onları yapmak adına büyük ihtimal yapmayacak. Çıkalım hemen. yüzde altmış dört aldık. yirmi kupa, bu da güzel. Ee, ben askerleri hazır yaparken bir yirmi kupa daha gelmiş sevgili dostlar. Onu da buradan e, görebilirsiniz. Şurası olması lazım. Evet, elli beş dakika önce bana saldırmış ve kupa almışım. Şu dilerseniz kalkanı hemen kaldıralım. Kalkan tutmak istemiyorum. Bir dört bini şöyle Titan'ı, Titan'ı bir görelim şöyle yavaş yavaş. Güzel olacak. Evet dostlar, içeriğin sonuna geldik. Bir dahaki içeriklerde diyelim. Görüşmek dileğiyle. Burada altın yine doldu lan. Vallahi dolsun dolsun, alsınlar alsınlar götürsünler, vallahi güzel olacak. Evet dostlar, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.